Cuma günü dile kolay tam 20 altın bilezik verilecek. Şimdiden söylemeliyim, bu hafta çok ama çok zor geçecek. Asla hata yapmamanız gerekiyor. Günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklamadan önce buraya üzücü haberlerle geldim. Ler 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 ler. Eksi ikiler havada çarpışıyor kızlar.
Evet, hepsini.
20 bilezik dedikçe hata yapıyorsunuz. Ödülü küçültelim, bir bilezik verelim, belki hiç hata olmaz. Çünkü gerçekten bence yapılacak hata değil bugün. Bu hafta. Günün ilk -2 ceza puanı alan gelinini açıklıyorum. Aleyna sensin. Mantılarını fırına atamadın ama sen de haklısın, tezgahın arızalıymış. İkna olduk. -2. Bitmedi. Bir -2'miz daha var. Günün ikinci -2 ceza puanını alan gelinimiz Tuğba sensin. Bir tane eksik mantın vardı. O yüzden -2. 18 tane yapman gerekiyordu. 17 tane yaptın.
Farkındayım.
Bitmedi. Bir -2'miz daha var. Bir diğer -2 ceza puanı alan gelinimiz Aleyna, yine sensin. 18 tane yapman gerekirken 15 tane yaptın. Yedek taban yoktu. Üzgünüm, maalesef bu eksiler cuma günü karşınıza çıkacak. Şimdi hazırsanız günün en yüksek puanını alıp çeyrek altın kazanan gelini açıklıyorum. Açıklıyorum. Çeyrek altını kazanan gelin Yeşim.
İşte bu. Sen oturabilirsin.
Kalk Nursel Hanım, ben gelmiyorum.
Ay.
Ne olur gelir misin?
Gelmiyor.
Ne olur.
Bence de gelme Beyhan abla.
Gelmiyor.
Kız haklı, gelme.
Kendi tek başına yarışıyormuş ya, yarışsın.
Ay Yeşim, bunlar da bir çoğalmış ha. He?
Çabalıyoruz.
Aa.
Ya pardon, çabalıyorum.
Alkış. Hadi gelin buraya.
Tebrik ederiz.
Tebrik ederiz. Hadi kalk.
Böyle oynamıyorum.
20 bilezik yolunda ilk günümüzü geride bıraktık.
Hadi kalk kızım, kalk.
Yarın aynı saatte aynı enerjide buradayız. Siz de davetlisiniz. Hoşça kalın.
Gelinim mutfakta, gelinim mutfakta.
Yemeği tabakta, tadı damakta, gelinim mutfakta.
Bugünün puan durumu şöyle. Yeşim 18 puan, İrem 16 puan, Tuğba 17 eksi 2 15 puan, Aleyna 5 eksi 4 1 puan.